Yıllarında neredeyse bıraktım. Ondan sonrasında da ağırlıklı olarak işte sosyoloji, siyaset bilimi, iktisat, eee, bu gibi yani daha çok yani ideolojik çözümlemeler içeren, eee, şeyler okudum. Ama bütün bunları okumadan önce işte daha temelde var olan bir şeyi, yani düşünmenin kendisini, eee, düş-, eee, öğrenmek gerekiyor imiş. Bunu biraz geç olarak fark etmiş olsam da işte bunu ikmal etmeye çalıştım. Ne kadar ettim, ne kadar etmedim bilmiyorum ama yani bu kişisel ilgimden kaynaklanan, daha doğrusu kendimi tamamlama ihtiyacımdan kaynaklanan bir şey olarak böyle oldu. Ee, siyaseti bırakmak şöyle, yani aktif siyasetten ben kendim çekilmiş sayılmam. Her ne kadar, e, kendim çekilmişsem de, e, yani siyaset yapma imkanımın, e, kalmadığını objektif olarak görmüş olmam, e, dolayısıyla siyasetten ayrıldım. Yani o objektif...
Sistem kustu mu sizi? Sistem kustu diye bir sistem kustu diye bir tarif vardır.
Pardon, duyamadım, özür dilerim.
Ee, sistem dışarı atar bazı isimleri.
Tam.
Bir, bir yere geldi ve tıkandı. Sistem kustu mu? Artık bu sistemde bana yer yok mu dedin?
Ta, aslında yani bu yargıda benim, yani benim yargımda nite-, sonuç olarak sübjektif bir yargı olacaktır ama bu nitelemeye, yani sistem kustu, sistem dışına attı nitelemesine, e, bir örnek verilecekse galiba en iyi örnek ben olurum.
Hı hı.
E, yani daha iyi bir örnek aklıma gelmiyor şu an için. E, ç-, çünkü, e, yani sistemin izin verdiği, akredite ettiği bütün unsurların, e, e, istediği, arzuladığı, alkışladığı bir şeydi benim siyaset dışında kalmam. Yani, yani birbirine karşı taraflar da benim siyaset dışında kalmış olmama çok hoşnutlukla karşıladılar. Yani o günün, yani işte o günün Cumhuriyet Halk Partisi de, e, bunu çok mutlulukla karşılıyordu. İktidar Partisi de işte o, o, o zamanki adıyla Cemaat, şimdiki adıyla FETÖ büyük bir, e, e, hani coşkuyla <laughs> karşıladı. Yani toplum ilgisizlikle karşılayarak aslında ve önüne sunulan hikaye, kaba saba hikayelere inanıyormuş gibi yaparak, e, bunu, bunu memnuniyetle ya da en azından ilgisizlikle karşıladı. Dolayısıyla buna bir sistem kusması demek gerçekten çok doğru bir şey. Yani bu hiç aklıma gelmiyor. Böyle bir cümleyle hiç nitelememiştim. Ee, ama yani şimdi şu an yani sizden işittim bu kavramı. Çok doğru yani böyle.
Benim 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 kullandığım bir kavram bu. E, sistemin kusması kendimi de, yani ben Kemal Kılıçdaroğlu e, parti meclisine çağırdığında hiç niyetim yoktu açıkçası. Ama şöyle bir fantezim vardı. Ya Türkiye'nin bir e, şeye Sosyal Demokrat Halkçı Parti yeniden olursa Türkiye'de e, ve biz de orada, yaşım da uygun o zaman, otuz beş yaşındayım.
görev alırsam genç bir şey olarak, e, yani genç bir e, Marksist olarak orada en azından partiyi biraz sola çekerim diye hayal etmiştim. Oho, içeri girdiğimde e, benim gibi bir e, yani bir, bir şey söylemeye, itiraz etmeye falan, yani Kemal Bey hayır bu adam e, dursa demiş deseydi bile ki demedi. Zaten mümkün değilmiş. Sistem kusuyor hakikaten. Yapamıyorsunuz. Ama sizin konumuz öyle değil. Siz e, bir kere şöyle bir tarif yapalım. Bence e, Erkan Mumcu'ya yönelik yapılacak en önemli tarif, tarihsel hatırlanacak olan Anavatan Partisi'nin bana göre etkin olan, yani e, oy alma ihtimali olan, topluma söz söyleme ihtimali olan son genel başkanıydı. Çünkü seçimlerde bir olasılık vardı, arkasında bir kitle vardı. E, bir hani e, Özal'ın e, dört eğilim ideolojisi denen bir merkez sağ inşasında rol oynayabilecek Anavatan cephesindeki son etkin genel başkanıydı. Fakat orada benim şu soru dikkatimi çeker hep. E, siz Anavatan Partisi Genel Başkanlığı yaptınız. E, Mehmet Ağar'la sizin de bilmediğinizi söylediğiniz muamma bir dönem yaşandı. Ama orada ilkesel bir tavır göstermeyip A K P'nin davetine evet dediniz. Bugün A K P'nin Türkiye'ye önerdiği e, tezlerde ve getirdiği noktada payınız olduğunu düşünür müsünüz?
A K P'nin davetine evet dediğinizden kastını anlayamadım Enver'cim. Çünkü ben bu sözünü ettiğin süreçte AK Parti'den ve bakanlıktan çoktan istifa etmiştim ve AK Parti'ye muhalefet ediyordum.
Yani orada bak,
Yani gerçekten anlayamadım.
hayır, tersten an, söyleyeyim o zaman. E, ben